Şimdi 15 metreden şut çekeceğiz seninle. Yarışacağız.
Kim yenerse o kazanacak.
10 tane şut çekeceğiz. Kaleyi ya tutturacaksın direkt. Önceden yere değmeden direkt ya kaleye girecek ya da direklere değince de sayılacak. Tamam mı? Direklere değince de sayılacak. Tamam mı? Onar tane atacağız. Bakalım en çok kim atacak. Hadi başlayalım.
Başlıyorum.
1'de 1.
2'de 1.
2'de 2.
Ay 2'de 1 diyorum, 2'de 2.
3'te 3.
4'te 4.
4'te 4.
5'te 5.
Evet, 5'te 5. Şimdi öbür 5'liğe geçelim.
5'te 5.
Şimdi
Arkadaşlar 5'te 5 yaptım, 6. şutuma geçiyorum. Hadi başlayalım.
hadi bakalım.
6'da 6 mı? 5'te 6.
6'da 5.
6'da 5.
Bir tane kaçırdın.
Ay. Ya.
7'de 5. 8'de 6. 9'da 7. 2 tane kaçırdın.
Bir tane. 10'da 8.
10'da 8. 2 tane kaçırdın. Tamam, hadi bu. Sıra bende.
Evet arkadaşlar, şimdi babamda sıra. Hadi başlayalım.
Sen kaç attın? 10'da 8. 2 tane kaçırdın.
10'da 8 attım. Evet, hadi başlayalım.
Hadi bakalım. 1
1'de 1. 2'de 2.
2
3'te 3. 4'te 4.
4 Ah! 5'te 4.
5'te 4 yaptı, bay bay. Arkadaşlar babam 5'te 4 yaptı. Şimdi 6.
5'te 4. Hadi 6.
5'te 4. Hadi başlayalım.
vuruşa geçiyorum.
6. vuruşa geçiyor. Başla. 6'da 5. Başla. 6'da 5. 7'de 6. 8'de 6, 7. Atamadı. 8, 9'da 7.
9'da 7. 2 tane kaçırdım ben de.
Evet, ben de.
<laughs> Bunu atarsam ben alıyorum.
Berabere. Hayır.
Şu an 2 tane kaçırdım. Atarsam ben alıyorum. Ha, beraber mi oluyor?
Evet.
Ay, beraber oluyor. Tüh ya.
<laughs> Hadi.
Ben 2 tane kaçırdım.
Evet, ben de 2 tane kaçırdım.
Evet. O zaman ne yapıyoruz? Eğer berabere kalırsak 5'er tane atıyoruz, tamam mı?
5'er tane daha atıyoruz. 12. O da berabere kalırsa. Evet, atıyor ve berabere.
Hayır, berabere. Şimdi berabere.
10'da 8 ikimiz de.
Şimdi 5'er taneye atacağız.
5'er tane atacağız.
5'er taneden kim en çok atarsa o kazanacak, tamam mı?
Evet.
Hadi.
Hadi. 5'er taneye geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Şimdi Ali Baba.
Şimdi 5 tane şutumuza geçiyoruz. Onu kim yenerse ilk ben atıyorum.
İlk İlk onu kim şey yaptı? Kazandı, kazanamadı.
Beraber.
İkimiz de iki tane kaçırdık. Berabere kaldık.
Bir de sen
Şimdi ikinci 5 şutlara geçiyoruz.
Evet.
Onda en çok atan kazanacak.
5'te 5 atarsan.
Tamam hadi.
Hadi başlayalım. 1'de 1 arkadaşlar.
1'de 1. Ali Baba 2'de 2.
2'de 1. 2'de 1 diyorum ya.
Direğe çarptı, o da sayılıyor. 2'de 2.
3'te 3.
3'te 3.
Uy. <laughs>
Abi bir tane kaçır bari de ben yeneyim seni. 3'te 3.
4'te.
4'te 4.
Haydi bismillah. 4'te 4. 5'te 5.
5'te 5. Neyse. Ben de tam 5 tane atarsam berabere bitecek, tamam mı? Bitireceğiz.
Tam sonra 20 metreden.
Sonra yok. Sonra 20 metreye geçeceğiz. Ne yapalım? Yenişemeyeceğiz yani.
5'te 5.
Tamam mı? Hadi tut sen şimdi.
Hadi. Evet arkadaşlar, ben 5.
Onda ilk onda beraberlik aldık. İkinci 5'te 5'ini de sen attın. Şimdi ben bakalım 5 tanenin kaçını atacağım.
5'ini de ben attım. Şimdi babamda sıra. Evet, hadi başlayalım.
Hadi atalım. 1,
1'de 1. Yes ya!
<laughs> Ben kazanmış oldum.
Yendim. Yendim evet.
Olsun, ben yine de atayım.
Arkadaşlar bu turu ben yendim. İlk önce berabere kalmıştık. Sonra ben yendim. Ne düşünüyorsun baba?
Önümüzdeki <laughs> maçlara bakacağız.
<laughs> 20 metre. <laughs> Hadi bay bay.
Tamam, tebrik ederim oğlum. Aferin.
Şimdi 20 metreye geçiyoruz.
Şimdi şeyde Ali Baba
5'te 5 yaptım.
15 metrelik oyun yarışmada ilk 10'undan iki tanesini kaçırdın. Ben de ilk 10 şuttan iki tanesini kaçırdım.
Sonra berabere bitti.
Sonra 5-5 şut çekecektik. 5'inin 5'ini attın sen. Ben bir tanesini kaçırdım.
5'te 4 yaptın.
Şampiyon sen oldun. Ben 5'te 4, sen 5'te 5 yaptın.
15 metrenin şampiyonu Ali Baba.
15 metrenin şampiyonu Ali Baba oldu. Evet. Bir dahaki videoda da kaç metreden yapıyoruz?
20 metrede.
20 metreden. Hadi bay bay.
Bay bay. 5'te 5.
<laughs>